Bir tane iti var.
Abi ben de beat attım.
Abi headshot.
Abi ben düştüm.
Tony.
Efendim abi.
Oğlum ses etme bak. Safe kampoya daralıyor.
Abi ben çok sıkıştım.
Lan oğlum manyak mısın? Adamlar gelecek. Adamlara pusu atacağız.
Abi korkudan şu an çok tehlikeli işler yapabilirim.
Oğlum sakın bak. Sakın altına bırakma Tony.
Abi geliyor.
<laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Biz niye sessiz konuşuyoruz? Görmüş olduğunuz gibi kampoda lootumuzu yaptık. Safe kampoya daraldı. Yani bu bölüm kampo evimiz, kral reisimiz yapacağız. Çok deli pusu attık arkadaşlar. Buralar bizim mekan biliyorsunuz. Ve adamların alayını taklaya getireceğiz değil mi Sony?
Evet abi.
Oğlum ne iş lan? Hiç ses de duymadım ha. Bu herifler bize pusu atıyor olmasın?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Lan oğlum bak. Elemanlar yavaş yavaş gelecek buraya. Arkadaşlar muhtemelen evet. Torre tarafında aynen safe çok yakın abi.
Safe çok yakın.
Ne yapalım, ufaktan gidelim mi o taraflara?
Abi gidelim haydi. Şu an bizi PUBG yetkilisi izliyorsa sesleniyorum. Bizle dalga geçme.
Aynen. <laughs> Oğlum bizle dalga geçme bak. Bizle dalga geçme. Arkadaşlar bugün Duo modda sizlere çok deli bir win vereceğiz. Bu arada PUBG'ciler şu an videoya deli bir like atıyor ve sayımızı biliyoruz arkadaşlar. Bugün deli bir şekilde win almaya çalışacağız. Hadi bakalım. Evet. Niye bu kadar karizma konuşmaya başladım ben ya?
<laughs> Vallahi bilmiyorum.
Win al. <laughs>
Biraz daha çözülürsün.
Win alacağız galiba Tony.
Vallahi bilmiyorum abi. İşler tıkırında. Yalnız bu safe Torre'ye kapatırsa sıkıntı büyük.
Abi sıkıntı büyük yani, bu herifleri odalardan çıkarmak yani sıkıntı olur yani değil mi bize? Evlere falan pusu atmaya çalışırız falan filan kardeşim. Şöyle biraz abi şu an keyifler gıcır.
Abi şu an keyifler gıcır.
Arkadaşlar kampoda güzel bir loot çektik. Tamam mı? Güzel bir loot yaptık. Safe de çok gıcır. Ya biz bugün win alırız abi bence.
Hadi hayırlısı diyelim abi.
Hadi bakalım. Yani win ekibini çağırtmayın bana. <laughs>
<laughs> Vallahi mahalleyi dökerim buraya.
Aynen abi. Ya win alamazsak mahalleden adam çağırırız. Yapacak bir şey yok da. Niye?
Vallahi abi öyle. Dolapdere hazır bekliyor. Bu ıslıkla yıkarız dolapdereyi buraya.
Aynen kardeşim. Kesinlikle sıkıntı yok. Bu arada Lan oğlum hiç ateş sesi duymadık, adam görmedik. Yani biraz tuhaf değil mi Tony?
Abi yok yok. Boş ver.
<laughs> Oğlum patır patır dökülüyor adamlar. Nerede dökülüyor oğlum bu herifler?
Abi dökülsünler. Sıkıntı yok. Dökülsünler.
Abi Torre'ye kapatmasın da nereye kapatıyorsa kapatsın abi.
Abi içimden bir his torre diyor ama inşallah his doğru çıkmaz.
İnşallah kardeşim ya. Bu arada yani bayağı ilginç bir safe oldu bu ha. Ne diyorsun?
Abi aynen. Ben bir kere bunu şeyde oynamıştım test server'da. Bütün oyun Campo'daydı. Finalde de Campo'da bitmişti.
Evet. Ciddi misin ya?
<laughs> Aynen. Çok güzel win almıştım.
Allah Allah. <laughs> Şimdi benimle birlikte win alacaksın kardeşim. Uzatılmış KNT işime gelmiyor. Sen istemiyordun değil mi SKS? Sen, gerçi sende de şey var.
Yok. Kar 98 aldım abi.
Kar 98 var değil mi sende?
Aynen abi.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Sizce win alabilir miyiz abi?
Abi şuran burası güzel.
Dirit.
Burada bekleyelim. Safe bir kapansın.
Bence de ya çok fazla, aynen çok fazla içeri gitmeyeyim. Ben şunun şu tepesine çıkıp biraz etrafı keseceğim Tony.
Tamam abi.
Yapıştır, yapıştır. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Oğlum, şşt, alo. Neredesiniz lan? Oğlum 20 kişi kaldı ya. Lan oğlum ne ara ölüyorsunuz siz böyle? Patır patır dökülüyor adamlar.
Abi bizim orada Dolapdere'de böyle yürüyorlar bak abi.
Nerede? Nasıl yürüyorlar? <laughs> Vay! Bak bak. Bana doğru yürüsene be. Bak bana doğru yürü. Ulan! Adam mısınız be? Vay kardeşim nasıl yürüyorsun lan öyle?
Abi sağa doğru kaykılıyorsun ya.
Evet.
Ama silahı bırakman lazım böyle.
Ha. <laughs> Ulan ya. Ya bütün oyunun şeylerini de sen buluyorsun Tony ha. <laughs>
<laughs> Bizim orada abi hepsinin bir omzu yok.
Değil mi? <laughs> Şöyle yandan bakıyorlar falan. Ay ulan. Arkadaşlar. Deli bir olaya gireceğiz. Mikrofonu kırmazsam iyi abi.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Mikrofonu kırmazsam iyi. Hop. O camı kırmasaydım iyiydi Tony.
Sıkıntı yok abi, ben buradayım.
<laughs> Lan oğlum sıkacağım kafana bak, çok gıcık yürüyorsun.
Abi Safe Torre'de.
Ay ne yapacağız Tony?
Abi yapacak bir şey yok. <laughs> Yani
Ya Torre'ye kapatmayaydı iyiydi. Şimdi arkadaşlar biz böyle güzel güzel muhabbetimizi yaptık. Birazdan Fukushima dönecek burada. Yani cehenneme dönecek ortalık. Bakacağız abi. Olaya göre gireceğiz yani. Sıkıntı yok. Abi Torre morre fark etmez. Tony Kral affetmez yani. Ben sana söyleyeyim.
abi bir şeyler yapmamız lazım. Çok açıktayız şu an. İnşallah atan olmaz. Aha zilin sesini duyduk abi.
Aynen. Zilin sesini duyduk. Ufaktan arkadaşlar zilin sesini duyduk.
Şöyle beklesek mi burada? Hazır safe'teyiz. Şu şeyde birileri var mıdır? Abicim çok kötü oldu be. Bak bu çok kötü oldu be Tony be.
Abi 200 taraflarından ufaktan sesler geliyor.
Aynen. Bir tane araba var şeyde. Su depolarının orada.
Göremedim ama. Heh, gördüm.
Şeyde abi tam olarak 210'da.
Abi adamlar da oranın arka tarafında ateş ediyor şu an.
Aynen fark ettim abi.
Oo, bayağı mermi yak. Abi arkamızda adamlar var.
Lan nerede?
Gelmişler 350 350. Bak ses etme, görmediler.
Aa tamam. Tamam.
Cover'a geç abi, cover'a geç, görmediler.
Tamam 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 tamam. Oha.
Patlatacağım abi bir tanesini. Drop çözmüş bunlar.
Tamam patlat. Patlat. Bir tane iti var.
Abi ben de bir hit attım.
Abi headshot.
Abi ben düştüm.
Nasıl düştün Tony ya? Tony nasıl düştün? Geliyorum. Abi güzel headshot çakmıştım herife ya.
Abi kaskımı aldı adam. Acaba o mu sıktı?
Tamam tamam tamam. Abi bilmiyorum. O sıkmıştır abi. Sana herhalde snip sıkıyordu abi. Yalnız bunlar bizi basacak bak Tony.
Abi bir tane patlattı.
Sen bas şeyini hemen. Nerede lan bu? Ha gördüm. Abi. Tam bak 320'deki kayanın orada. Yalnız bizim arkamız hiç iyi değil.
Hı, gördüm abi.
Tony, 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 Tony. Abi o yıktım. Yıktım Tony.
Helalsin.
Yalnız o onu kurtarabilecek pozisyonda, ben sana söyleyeyim yani.
Nerede yıktın abi tam olarak?
Abi tam sarı konteynerin dibinde. 310'daki sarı konteynerin dibinde yıktım onu.
Okey, tamam.
Muhtemelen Snip'i yıktım abi.
Abi biz bir geri bir yere, güzel bir yere geçelim ya.
Abi bence de burası çok sıkıntı.
Seyfi de verdi.
Gel gel gel.
Bunlar bize gelecek abi.
Tamam bunlar bize gelecek ama biz arada kalmış olacağız. Bunları yememiz lazım Tony.
Bunları yememiz lazım. Oo, arkaya da airdrop düşüyor şu an.
Yalnız dede sağlam sıkmıyor mu?
Abi dede sağlam sıktı da bunlardan ben çok korkuyorum şu an ya.
Abi bunlar bize gelecekler bak ben sana söyleyeyim. Şu su depolarına girelim. Gel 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 gel. Burası güzel.
Geldim abi.
Bunlar soldan soldan abicim bak bunlar soldan şehrin içinden girecekler abi seyfe. Ben sana söyleyeyim Tony. Ya haklarsak şu yolda haklarız. Yani geçmemişlerse o da.
Abi geçmiş olma ihtimalleri çok yüksek. İnşallah çevrelenmeyiz.
İnşallah kardeşim. Şu karşıdaki eve mi girsek? Ne yapsak Tony ya?
Ya, aynen aynen aynen.
Abi şu kalabalık yere inelim ya şuraya.
Bence de burası çok açıkta Tony. Hadi bakalım arkadaşlar. Fukushima başladı. Sıkıntı yok. Siz arkanıza yaslanın, bizi izleyin abi. Birinci olacağız. 9 kişi kaldı lan bu arada.
Abi ikisi bunlar. İki de biz. Etti 4 kaldı geriye 5. Matematiğim kuvvetlidir abi.
Ya, aynen bayağı iyiymiş kardeşim. Hayran kaldım şu an.
<laughs>
Yalnız biz burada çok açığız abi ya.
Ben kask arıyorum abi. Sen çıkma yukarıya.
Sen kask bulabilecek misin bakalım hadi.
Buldum. Buldum bir tane kask buldum.
Buldun mu? Süpersin.
Seviye 1.
Süpersin, süpersin, süpersin kardeşim. Şimdi Tony, bak buranın hem avantajı hem de dezavantajı var.
Abi
Kalabalık yerdeyiz. Yani vurulmayabiliriz ama hiçbir şey de görmüyoruz abi.
işte abi çok sıkıntı şu an burası ya.
Ne yapsak abi? Hemen bir kendimize bir yer belirleyelim.
Abi her yer böyle ya. Her yer böyle.
Abi Torre'ye kapatmasaydı iyiydi bak.
Yani
Güzel gidiyorduk ne güzel ya.
şu tepedeki evlerde adam olabilir abi.
Aynen.
Biz bu arkayı kollayalım da abi.
Tamam. Bunlar o şeyden girdiler abi. Torre'ye girdiler. Bu herifler Torre'de şu an. Orası kesin. Yani içerideler. Ben şöyle bir çıkayım mı?
Abi düşmeden nereye çıkarsan çık abi dikkat et.
Tamam.
Geliyorum ben de yanına.
Şöyle bir etrafı keseceğim de. Abi burası çok açık ya. Gelme buraya. Buraya gelme Tony. Çok açık abi. Şu yeni safe'i bekleyelim biz bence.
Aynen abi.
Bakayım mı? Abi yeni safe bizde.
Safe bizde.
Abi burada kapışacağız. Başka şansımız yok Tony.
Hani şu arkada dursak acaba diyeceğim ama.
Gördüm. Gördüm galiba. 150'de miydi? Gördün mü? Yani
Kayada mı diyorsun?
evet. Yani yok lan o otmuş tamam. Tony çok açıktayız.
Abi şu arkayı kollamamız lazım ya. Şu kamyon.
Abi olay sende. Stratejiyi belirle gömelim.
Abi şu kamyonun orada duralım arkasında.
Tamam. Orası safe değil.
Tamam en son gireceğiz abi safe'e.
Tamam.
Yürüyeceğiz hemen. Şu içeriği yürüyeceğiz.
Tamam. Tamam. Şeyden fabrikanın oradan şey geliyor abi 240'tan.
Abi şu arkaya doğru da bakıyorum ben şimdi.
O açıklıkta da olabilir.
Yani gelirse yani şu 150 South 170 o civardan gelen olabilir. Ya da şu yakından direkt gelir abi 290'dan.
Aynen aynen. Arkadaşlar çok heyecanlı bir bölüm şu an ya. Harbiden.
Abi 8 kişi kaldı.
İkisi biziz 6. 3 takım var Tony.
Abi senin de matematik çok aman.
Değil mi? Süper ya.
Maşallah varmış.
Maşallah nazar de. Hemen hemen tütü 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 maşallah de. Nazar değer. Abi ne yapıyoruz?
<laughs> Abi bekliyoruz.
Bekliyoruz. Alan geliyor. Bizi itecek.
Tamam abi ufak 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 o itmeden biz girelim abi.
Tamam.
Tony.
Evet abi.
Abi nerede bunlar? Gözünü seveyim. Kimseyi göremiyorum ya.
Abi tahminimce 245'teki büyük binada adam olabilir. Gaz kapatıyor orayı.
Ama gazı itecek. Gaz itecek abi onları. Ha gördüm gördüm. Gel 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 gel.
Nerede abi?
185'te. Abi kaçtı o. Tam karşımızdaki su depolarının orada.
Tamam.
Snip kıyafetli bir adam.
Abi o deminki adam olabilir.
Evet dolanmış olabilirler. Ona bir tane daha çaktım ama.
Abi safe bizde değil. Safe bizde değil. Gel abi arkadan gidelim safe'e.
Ona bir tane çaktım ama bak. Ama şu an canını toplamıştır o kesin. O bize sıkacak Tony.
Abi gitmemiz lazım yani yapacak bir şey yok şu an. Safe terste. Şuraya gireceğiz ufaktan.
Abi o bize sıkacak. Şu an görünüyorum ona. Ona çok deli görünüyorum. Tamam devam et.
Abi şimdi dikkatli olalım. Boost'u fulle abi. Boost'u fulle.
Tamam. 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 Abi. İçeri gir.
Abi şu an her an mevzu olabilir.
Abi.
Evlerde dikkat.
Tamam.
İnşallah arkamızdan gelmiyordur.
Ya arkamızdan gelirse de artık indireceğiz Tony. Yapacak bir şey yok. Çek otoyu abi. Burada adam olabilir.
Buralarda olabilirler.
Abi içeri girelim bari gel.
Abi adam varsa şu sağda vardır.
Tamam tamam. İçeri girelim.
Abi sağda. Bu evdeler.
Tamam. Bu evdeler mi?
270 yan evdeler evet abi.
Tamam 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 kardeşim.
Bakıyorum ben şöyle. Aa burada abi.
Bakma ama.
Düşürdüm.
Tamam.
Öldürdüm.
Oha oha takımın bir...
Abi kaç kere? Kaç? 2 2.
Tamam tamam kaçtım kaçtım kaçtım.
Abi çatıda herif. Çatıda herif.
Tamam.
Yan evin çatısında herif.
Tamam.
Yan evin çatısında abi.
Tamam.
Her an, her an.
Abi vurdum. Soldaydı. Su deposunun orada.
Tamam abi. Gördüm burada.
Bandaj basayım. Tamam. Ölme sakın.
Öldürdüm.
Abi süpersin.
2'ye 1.
2'ye 1 mi? Win geliyor Tony.
Evet abi.
Kaç kaç kaç.
Abi cam fulle. Cam fulle abi.
Tamam tamam bir saniye. Dur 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 dur. Tamam bir dakika. Abi bas gitsin.
Safe'de değiliz.
Tamam. Abi bu sniple biz kaldık. Bak başındaki elemanla biz kaldık.
Abi şurada falan olabilir şu aşağıda. Dikkat et abi. Ben şimdi şurayı bir bombalıyorum.
Tamam. Tamam. Ben de sağ taraftan vereyim abi. Arkadaşlar win geliyor.
Şimdi sağdan da çıkabilir abi. Dikkat et. Bombaladığım yerde de olabilir. Sağda da olabilir.
Tamam.
Abi bu herif şeyin içinde.
Abi buraları bir kontrol edeceğim ben ya.
Tamam bir bak abi. Bak abicim o herif saklanıyor şu an. O snip vardı ya sıktığımız, o herif bu.
Aynen aynen. Abi burası temiz. O adam o bomba attığım yerde %90.
Tamam burada. Tamam burada abi o burada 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 burada. Aynı anda basalım mı Tony?
Abi aynı anda basalım da.
Dur ben önden gideyim. Abi gördüm. Gördüm. Tony gördüm. Kaçıyorum ben.
7, 6, 5.
Tamam abi.
Tony sendeyiz abi. Tony ölemezsin. İşte bu be. Helalsin Tony. Tony helalsin kardeşim.
Akıllı olacaksınız. Adam olacaksınız.
Arkadaşlar deli bir olaya girdik. Yalnız var ya başından sonuna kadar bayağı bir efsaneydi ya. Herifin orada olduğunu biliyordum. Bak ben kendimi yem olarak attım Tony ona göre yani. Ha. Adam çıksın diye.
Aynen abi. Ama adam Robocop'tu abi.
<laughs>
Çok zor öldü.
Herif zaten ben koşarken bir anda çıktı ya. Ama bu herif var ya bak başından beri iki kere düşürdüm bunu, bu terbiyesizi. Ama yok yani herif bayağı bir bela oldu ama sonunda win aldık. Ben 0 kill'le win alarak arkadaşlar bayağı bir rekora imza attım değil mi Tony?
<laughs> Hayır, olsun abi.
<laughs>
Sen stratejik noktalarda yem oldun.
Aynen. Adama bak ya. <laughs> Arkadaşlar Yargıç Tony kanalına da abone olmayı mutlaka unutmayın. Gökhan da çok güzel PUBG videoları çekiyor. Ara ara ben de ona katılıyorum. PUBG'nin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin. Hop. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıdan bana yorum da yazabilirsiniz. Yüzlerce farklı içeriği barındıran kanalımı gezebilir veya yandaki videolardan birine tıklayabilirsiniz. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.